Mavi geri dönüşüm isteyen. Var var Sibel Hoca. Mavi geri dönüşüm. Mavi geri dönüşüm. Buyurun.
yediden yetmişe herkes burada çevresini önemsiyor. Bu sosyal sorumluluk projesi içerisinde hem bireysel hem de toplumsal sorumluluğumuzu yerine getirmeye çalışıyoruz. Hem de burada görmüş olduğunuz gibi artık dünyamızın tertemiz kalması açısından insanlarımıza mesaj vermek istiyoruz. Çocuklarımızı bu sorumluluk bilinciyle yetiştirmek istiyoruz. Ve çevreyi kirletenlere de mesaj vererek lütfen dünyamızı temiz tutun, gelecek nesillere temiz bir dünya bırakın mesajı vermeye çalışıyoruz.